Hepinize merhaba. Rage'i bundan birkaç gün önce biliyorsunuz bitirdik. Bir 3 gün kadar önce falan bitirmiştik. Fakat ben salak gibi son videoyu çekmediğimi fark ettim. Oyunun son videosunu yani. Şimdi tekrardan sadece bu videoyu çekmek için canlı yayına başladım. Hemen bu videoyu çekeceğim. Bitireceğiz oyunu ve ondan sonra işte burada en son kalmıştık biliyorsunuz falan. Nexus Prime isimli bu yerde. Valla oyunun kontrollerini nedense 3 günde bir bakayım şey oldum galiba. Ha bakın şimdi buradan böyle çıkıyoruz falan. Nerede bu? Sabahın körü şu anda. Evet, buradan böyle yükselişimize başlıyoruz. O kadar güzel yapmışlar ki oyunu anlatamam size. Şimdi Rage'de bildiğiniz gibi işte en sonunda oyunun falan böyle bir silah aldık falan. Şimdi bu bölümü hemen hızlı hızlı geçeceğim. İşte burası oyunun en son burası mıydı? Ha tam hatırlamıyorum ama tamam bakalım ilerleyelim bakalım ne olacak. Şimdi kontrolleri falan da biraz unuttum. Burası şimdi açılmayacak muhtemelen. Tamam hemen geliyorlar oradan pezevenkler. Gel. Şu an uykuluyum biraz, kusura bakmayın. O yüzden kazma gibi geliyor sesim yani biraz idare ediniz. Sısın la, kimsiniz oğlum siz? Ne diyorsunuz la siz? Ne diyorsunuz oğlum? Sabah saat 8.30'unda çekiyorum bu videoyu la o. Dur nerede bu? Ne 8.30 lan, 9.30'muş. Neyse işte en azından Rage'i bitirmiş oluyoruz böylece. Bak aşağıda turetler var. Uçan kameralı. Hadi hadi. Hemen gel. Heh. Hemen gel. Sen de gel. Kameralı turetler var. Ulan habire geliyorlar. Bitmiyorlar ki anasını satayım. Keşke bu silahı oyunun başlarında falan alsaydık. Vallahi müthişmiş. Yalnız oyunda baya baya bir upgrade yapılabilecek şey var. Fakat ben yapmadım. Böyle bir boktan bir durum yaşadık falan. Tamam işte şimdi buradan yukarıya çıkıyoruz falan. Burası otoritenin olduğu yer biliyorsunuz. Ne bu şimdi? Açılsana la. Heh. Tamam hadi bakalım. Kaç tane kalmış? 77 tane. Insert drive in the terminal, upload, osuruktu, darktı, bilmem ne, kıç baş. Nereye koyacağım bunu, başım döndü. Heh, tamam buradan yükseliyoruz falan. Tamam oyun galiba burada mı bitiyordu? Evet tam burada bitiyordu, doğru. Şimdi şu uyduyu çalıştırmaya çalışıyoruz işte. Uyduyu çalıştırarak burada görünmez bir kalkan mı var? Evet. Şimdi bakalım buradan. Hay! Ananı. Tamam. Hadi bakalım atla. Tamam. Tamam. Devam mı ediyoruz oradan? Neydi burası? Unuttum. Ne yapacağımı unuttum. Ha şurada aşağıdan gidiyorduk galiba değil mi? Tamam hadi bakalım. Buradan böyle gidelim. Falan filan. Bu ne? Bas. Heh, kapıyı açtık yukarıda falan. Böyle böyle gulu gulu gulu. Buna da hemen dayadık buraya. Ne oldu? Arkadan ananın. Heriflerde manyak lazer zımbırtısı var ya. Koyuyorlar dandun. Ha, bir siz eksiktiniz anasını. Gel. Sen de gel. Bu silah çok iyi ya. Keşke başından beri bu silahla devam etseydik. Baksanıza takat tuku takat tuku uçuruyor yani. Hadi çabuk çabuk hadi hadi hadi. Ha siktir.
Ah, geberiyorum. Dur, diğer silahı seç. Pompalı. Hah. Ah. Al bir tane daha. Sen de al. Ah. Oynama ulan, 2 dakika dur. Tamam. Vırt vırt oynuyorlar ya. Tamam hadi bakalım. Buradan böyle devam edelim falan. Ay ne sıkıcı video değil mi? Ne kadar sıkıcı video değil mi? Lau. Buckshot'ı seçeceğim dur. Heh, pulse shot al. Ah, kaçırdım. Ah tamam. Pulse shot oldu mu uçuruyor. Şimdi buradan böyle mi gidiyorduk? Yok. Heh, şunu açıyorduk önce. Tamam. Hadi hadi hadi. Tamam buradan. Ah! Gıçım yandı. Tamam buradan böyle devam ediyoruz. Bakalım şimdi. Burası mı açılacak? Neresi? Şu taraf. Heh, işte oyunun sonunun olduğu yer. Burası. Bakın bu mekan. Oyuna bakar mısınız? İnanılmaz güzel yapmışlar ya. Ben bayıldım oyuna. İşte oyunun finali burada oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan bunu açalım. Heh, gel hemen gel. Bok. Aha, gel. Heh, gel sen de gel. Salak herif. Aptal. Lan geberiyorum. Aa! Çabuk. Tamam bu da uçtu. Çabuk. Aa! İşte bunun için seviyorum. FPS konsolda oynanır ya. Baksanıza ne kadar güzel vuramıyorsunuz falan. Vurduğunuz zaman zevki çıkıyor yani. Bak eğildi herif, vuramadım yine. Mouse olsaydı çatır çutur vururduk şimdi yani. Al bir tane daha geliyor baba. Bak yine vuramadım falan. Yani o yüzden her zaman diyorum FPS konsolda oynanır. PC'de oynanmaz. Bu kadar basit. Baba şimdi bak. Yani FPS oyunları PC'lerde başladı diye kalkıp da PC'lerde oynanır diye bir şey yok. Zamanla bu bize bunu gösterdi yani. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz falan. Tamam buraya geldik. Hemen yanıyorsunuz değil mi? Ne oldu? Kafan uçtu değil mi? Ha, siktir. Dur. Bomba. Bir dakika geliyor. Tamam, geliyor geliyor geliyor. Ah. Ah siktir. Çok hızlı geldiler. Yapmayın bunu. Ah. Hala uykum var ya şu videoyu çekerken. Heh, tamam. Tamam geliyor yine. Ah. Şimdi al bir tane daha geliyor. Ah. Tamam. Şimdi bir tane daha geliyor. Ah. Aynen öyle. Yarım yarım daire çizerek şöyle bir en doğrusu bu zannediyorum. Al bir tane daha. Hadi bu sondur herhalde. Tamam mı? Bitti mi? Topla hemen. Şimdi bu ne? Gravity bilmem ne osuruk gun. Şu pulse bilmem neyi alalım. Aşağıda var mı daha hala bu zımbırtıdan ya? Bir dakika. Bütün hepsini hallettik mi onların? Şöyle bir boydan boya bir dolaşayım. Bilmiyorum ki ne yaptım. Kafam karıştı iyice zaten. Heh, tamam. Ulan gittim karıştırdım, yolları karıştırdım. Allah kahretsin ya. Öf. Tamam al. Tamam. Aşağıya bak.
Oyun çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi harika bir oyun. Eğer oynamadıysanız büyük şeyler kaçırdınız ya da izlemediyseniz benim videolarımı. Çünkü çok güzel, harika bir macera yaşadık birlikte. Bundan sonra şu anda oynadığım oyunun ismi de Ico. Bir dakika şunu şöyle bir sarayım. Evet, şu anda da oynadığım oyunun adı yani şu anda dediğim işte dünden beri başladığım, pardon evvelsi günden beri başladığım oyunun adı Ico'dur. PlayStation 2'ye çıkan bir oyundu kendisi. Hepinize davet ediyorum Ico'yu oynamaya. Aman izlemeye. Eğer varsa da oynamaya tabii ki. PlayStation 2'niz varsa ya da PlayStation 3'ünüz varsa PlayStation 2 klasiklerinden alın oynayın. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Oynamasanız bile en azından videolarımdan takip edebilirsiniz oyunu. Gerçekten çok başarılı bir oyun olmuş Ico. Ben hani hakikaten kafayı yedirtmişti bana ama geçtiğimiz 2 gün içerisinde ulan herif patates oldu iyice ha. Tamam, şunu da alalım hemen buradan. Topla topla. Tamam, buradan da şimdi yukarı çıkıyoruz herhalde. Okey, yine yukarı. Kapı nerede? Ha, şurada mı? Tamam, hadi bakalım. Tamam, buradan böyle gidiyoruz. Evet, işte oyunun sonunun geldiği yer. İşte oyunun sonu burada gelecek. Görmüş olduğunuz bu alanda. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz. Ne oldu? Hadi la. Ha evet, şey geliyor burada. Tamam. Şimdi önce bunu... Evet, önce burayı açtık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kazma gibi gelecekler yine buradan falan. Pop Rockets diyor. Bunlar roket atıyor. Tamam, şimdi gelecekler herifler falan. Burada bayağı bir saldıracaklar üstümüze falan. Ah. Ah. Bu böyle gördüğünüz gibi roket atıyor falan. Böyle yani pop roket atıyor. Başka var mı? Evet, tamam, yok, bitmiş herhalde. Ay, vallahi uyuyorum. Ay. Ah, siktir. Ah. Yok, ay geberiyorum Allah. Nerede bu? Tamam dur. Alın. Ah. Tamam al. Ah. Tamam, bu da patates oldu. Tekrar zımbırtıyı açalım. Pulse bilmem ne. Şey kalmadı bende şu anda. Bir dakika dur bakayım. Ha evet kalmış, tamam. Tamam, mermimiz var. Şimdi ben demin mermiyi seçmemiştim. O yüzden geldi bunlar başıma. Şimdi dalacağız hepsine. Falan.
Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Hop. Bunu da hallettik. Şimdi orası açıldı. Mavi oldu falan. Şimdi yavaş yavaş yukarıdaki, biliyorsunuz oyunun hikayesini artık anlatmayacağım 100 kere. Alın şey yapın. Bakın şu anda 2 tanesi, 3 tanesi tamam. Bunlar son dalga. Bu dalga da bittikten sonra oyunun sonu geliyor. Hazır olun. Bakın mavi oldu. Şu an online oldu. Bak bu da online oldu. Şu anda uyduyla bağlantımız açılmış durumda. Bir tek bu kaldı. Şunu da öldürdükten sonra herhalde artık açılacak orası da. Çok az daha var. Biraz da sana. Var mı başka? Şurada da var. Biraz da sana. Başka yok herhalde. Yeter la. Kimsiniz oğlum siz? Allah Allah. Hala geliyorlar buna ya. Tamam hadi yeter. Başım döndü lo. Tamam burası yok. Tamam burada. Tamam şimdi bitecek. Şunun online olmasını bekliyoruz yani kısacası olay o. Şu da pardon şunun diyorum. Şuradaki kırmızının ha. Şunun yeşil olmasını bekliyoruz yani. Olayımız o şu anda. Tamam herhalde şimdi olacak. Tamam bu da online oldu. Bakalım evet hepsi şu anda online oldu. Şimdi ortadaki yeşile bastıktan sonra burada uyduyla olan bağlantımız sağlanıyor. Oyundaki son ara sahneyi de izledikten sonra Rage'i burada bitiriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Nexus bilgisayarıyla bağlantı sağlandı. Bakalım ne olacak. İşte buradan şimdi yukarıya sinyal gidiyor falan. Tamam. Şimdi ara sahne geliyor. Rage inanılmaz bir oyundu. Eğer yani kesinlikle tavsiye ediyorum oynamanızı. PlayStation 3'te 6 GB yer tutuyor. Şeyde de PC'de de 18 GB yer tutuyor yalnız. Şimdi dünyadaki bütün arklar yeryüzüne çıkıyor. Oyunun hikayesi böyle bitiyor. Dünyadaki gördüğünüz bütün ark makineleri yavaş yavaş yerin altından çıkıyorlar falan. Medeniyeti tekrardan yaratmak için, tekrardan kurmak için bütün arklar dışarı çıkıyor falan derken işte Rage böyle bitiyor. Falan filan feşmekan. Hadi bakalım görüşürüz bundan sonra başka bir oyunun sonunda. Bu da Ico olacak. Red Dead Redemption olacak kanalımda. Onun dışında çok yeni güzel bir oyuna daha başlıyoruz bu aralar. Hoşçakalın, bay bay.